How are you holding up, John?
I'm okay, apart from this hand. Stupid mistake.
Still bad?
It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now.
I sure hope I can. Never really got the hang of it.
You'll be fine.
<sighs> So, you reckon we're gonna find something to kill that ain't no O'Driscoll?
There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground.
Whew. Been a wild few days, all right. That ride north from Blackwater, getting stuck in the storm, going out for John, that thing with the O'Driscolls.
You've had a lot put on you. I wish I could have done more.
I didn't mean it like that, just a lot to think back on.
I still don't really know what happened on that boat.
Me neither. Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good.
Ne avlıyoruz lan? Tavşan mı? Hmm.
Yeah.
See some of the ground uncovered here. Let's look down this way.
Whoa!
The wind's died down too.
That's good.
No wind at all is bad, but if it's too strong, they won't move. Now shh. Stay quiet.
Whoa!
Hey, stop here a second. I see something.
Bakayım bir şey bulmuş paşam.
There's deer been here. Recently.
How can you tell?
How can you not? We'll track them on foot. You're gonna need the bow. Don't leave it on your horse. A gun will scare everything around.
Ay ben ne olur ne olmaz
Keep down.
bunu da alayım.
Move quietly and slowly.
Da saldırırlar maldırırlar, kimseyle uğraşamam.
Crouch down a bit. You see the tracks?
I think so. Maybe not.
Focus.
Göz yeteneği.
It's easier in the snow, but once you get your eye in, you'll be able to track nearly well in grass and woods.
Dur lan, şu tarafa gitti herhalde. Bakayım. Heh. Aha. Buldum onu. <clears throat> Allah'a buldum onu.
Wait, look. There they are. Quick, get that bow out, Arthur. Aim for their head or neck. We want a good, clean kill.
Oğlum.
Pull back quite hard. You'll feel when it's too much. Watch yourself, Arthur, or we'll scare them all off. Take the shot.
Nasıl kaçtı lan o? <clears throat> Nereye gitti? Şimdi? Bu tarafa mı gitti? Bakayım. Ha orada herhalde.
Eren'e gittin mi Eren'e? O ne diye?
Aa, da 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 da. Aman.
See if you can get another one. Careful. This might be our only chance for a good meal.
Dur bekle. Aykum nerede bunlar? Av görün. Aynen kanka. Silah vur aynı hesabı. Ne bileyim oyunun kuralına göre gittim de. Harbi can sıkıyor ya. Amına koyayım. Haklısın amına koyayım. Ne, silahla vurmuyoruz ki.
Just better go.
Oğlum bu niye silah gitmiyor lan?
Come on.
Oğlum.
Yourself too obvious.
Lan.
That way.
Amına koyayım gitmedi ki lan mermi. Ya bir sus, ne yapıyorsun amına koyayım. Oğlum tüfeğim yoktu lan yanımda. Keşke bununla sıkmasaydım amına koyayım. Mermi ulaşmadı hayvan amına koyayım. Dead Eyes ile işaretleyeceğim. Ha lan oyunda yeniyim. Hiç Dead Eyes ananı bakarken geberiyorduk amına koyayım, dur. <clears throat> Dındırı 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 dın dın. Nereye gitmiş olabilir o psycho? Şöyle bir bakalım mı? İz var mı burada? Bir dur bakayım. İlla ki bir yerde izleri olması lazım ya. Ha neyse ben Chapter 4'teyim. 28 saat ve Xbox Series'te. Kanka Xbox ayrı tadı olur lan bunun. Harbi Xbox ayrı tadı olur bunun. Şu öldürdüğümü alayım bari la. Öldürdüm kalmasın orada amına koyayım. <clears throat> Nerede vurdum ben o ibneyi? Şurada bir yerde vurdum ben o ibneyi. Ha şurada. Bunu bari alak amına koyayım. Tadı iyi de kol falan 30 FPS oyun FPS boost getirmediler. Cihaz 60'ı destekliyor bu oyunda. Ha evet. O sıkıntı be. Yani 60 FPS yapmak da harbi problem yani. Ha, bunu etini metini almıyoruz mu la? Oğlum bunun etini metini almıyoruz mu amına koyayım? Ne yapacaksın la bunu böyle bırakacağız mı? Niye avladık o zaman? Onda var ardı ardı gelirse bir daha başlarım vallahi ama alışıyorsun bir yerden sonra çok sarıyor. GTA'da 60 FPS. Evet. Ya getirirler muhtemelen ya. Artık her şeye müdahale ediyorlar çünkü. Kanka şunu haşet edeceğim ben şimdi. Hocam keseceksen kes. Şey yapacaksan yap Charles. Amına koyayım, amına koyayım. Kanki ötekini bul, vur, sonra ata bindireceksin götüreceksin. Ha, ulan ötekini nereden bulacağız biz şimdi? Aa orada var lan. Gördüm anasını avradını. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu yayla al. Dur bakayım senin silah mantığını deneyeceğim ben şimdi dur. Ben az önce şurada bir yerde gördüm o ibneyi. <clears throat> Ay, zaten buradan gitmişler. Hay oradalar aman abi. 3 tane hem de. Senin dediğin mevzuyu nasıl yapıyoruz la? Swipe. Nasıl yapıyorsun onu? Bak sadece burada tuş neydi? Bir bakalım mı settings'ten? Dur bakayım.
Ya kumanda var aslında da settings göstermiş. Ben göstermişlerdir de ben bayağıdır oynamıyorum. O yüzden unutmuşum. Yani unuttum. İyi. Atamaları. At sırtında diyor. Arabalar tanıyor. Çatışma kilitlenme. Ha. Göz göz arpacık aç kapı diyor. Yakın dövüş. Ne bu? Ölüm göz olması lazımmış. Heh. Kartal göz, keskin göz diyor. Keskin göz düşman işaretleme diyor. Ölüm gözü yok lan. <clears throat> Şu olabilir mi? Keskin göz düşman işaretleme. Görevde dede izin vermiyor da olabilir. Çok oldu oynayalı bunu, ben kafasına sıktım direkt. Keskin göz. Dur bakayım ben. Bir bakayım. Channel B'ya bas bir. Bir bakacağım kanka bir saniye. Yok kanka. Q olmuyor zaten. Q'yu kabul etmiyor. Aa, bir saniye.
Don't use your gun. You'll scare them all.
Eh.
Where are you going?
Taktik bu muhtemelen. Ama silah şey yapmıyor. Silah etki yaratmıyor. Sadece yayla avlıyorsun. <laughs> Aynen aynen, yayla olacak. Ne geçti sanırım diye. Oğlum ne yapayım amına koyayım. Random tıkladım ben onu. Kimi vurduysa artık. Dur bekle şimdi. Hacı o tarafa doğru kaçtı bunlar. Nereye gitti bunlar amına? Dur. Aha orada. Hende.
Got it.
Heh, gitti.
I think that's all we can get.
Tamam. <clears throat>
Okay, you pick up one, I'll get the other.
Şunu da indiremez miyiz lan?
You sure your hand's okay?
It'll be fine once I get it on my shoulder.
Deneyim dedim. Twitch'ten aynen ya. Twitch kapandı. Yani iptal olunca zorunlu buraya göç ettik be. Normalde Twitch'ten yapıyorum aktif bir şekilde yayınları kanka. Burası da yani yayın platformu çok garip. Yani anlamadım. <clears throat> Kick'i açmışlar mı? Kick'i ne ara açtılar ya? Amına koyayım, Kick geldi, Twitch niye gelmedi?
Ha, Kick gelmiş. Twitch mi gelmiş? Ne oluyor lan?
Çatışma var galiba.
Ateş mi etti?
Ne bileyim.
Oğlum polis sireni lan. Çatışma çıktı amına koyayım. Dur bekle bir saniye. Twitch'i açarlar muhtemelen ya. Ben duymuyorum kulaklıktan bu arada. Ateş etmişler bayağı da. Polis siren sesleri falan. Burası ana baba gününe. Amına koyayım, Bağcılar'da yaşamanın kötü yanları işte. Ne yaparsın? <clears throat> Ne oldu?
Ambulans mı oğlum?
Ambulans mıymış?
Yanlış. Herhalde bu Texas'a döndü ama.
Amına koyayım, ben silah sesi duydun herhalde zannettim de konuştum. Yani silah sesi duymadıysan niye çatışma çıktı diyorsun? Ha, geldi bizimki. Dur lan dur. Sen girme suya. Amına koyayım. Şunu koyalım. Valla ben duymuyorum yani şeyden. Oyunun sesini harbi hiç duymuyorum. Baba Twitch kapalı. Kick'i açmışlar ama geri. Ya Kick'te çok deneyesim yok ya platformu. Ünlü bilinen yayıncı izleniyor baba Kick'te. Bilinmeyen adam izlenmiyor orada çok. Orada ünlü olamaz.
Okay.
Burası da yani şeyi yayın programı çok hoşuma gitmedi ya.
Yeah.
TikTok'un yayın programı biraz sıkıntılı. Öyle söyleyeyim. Harbi sıkıntılı yani. TikTok'un yayın programında çok büyük sıkıntılar var. <clears throat> Sorma ya, çok şey garip garip egzantrik yayınlar var amına koyayım. Ben böyle çok gezen bir insan değilim TikTok'ta ama
Ready to head back when you are.
gezdiğin zaman denk geliyorsun, çok saçma salak şeyler görebiliyorsun ya. Charles oğlum az hızlı git de gidek amına koyayım. Allah. Egzoz manifoldu götten yemiş Tofaş gibisin ya. Yürü.
Watch it! Oh.
Ya vallahi bir de watch it diyor ya ama.
Eager to keep us all fed for a few days.
You found it.
Tamam aferin.
I knew you'd be okay with that bow.
Ha ya, dilenci yayınları amına koyayım. Millet dileniyor harbi şaka maka. Yani yayın açıyor adam akşama kadar dileniyor amına.
We've seen enough.
Millet de basıyor parayı, ben anlamıyorum.
Back.
Yakala chat var ya amına koyayım bir tane.
Lay on the turn.
<laughs> Ona bir denk gelmiştim.
To me, we should be forward
Yakala chat diyor amına koyayım, top atıyor amına koyayım. Milletin ismini falan okuyor, adam para alıyor.
People are still Well, you've seen how
Ben anlamadım. Oğlum bu laptopun şarjı bağlı değil mi amına koyayım?
How snowed in those wagons are. They ain't going nowhere.
Sigara yakacağım ya. Oo. Vallahi şu an oğlum bu toplam görüntülenme 727 diyor. Bu Reels'a gezerken akan görüntülenmeyi diyor değil mi? Muhtemelen onu diyor çünkü chatte 50 tane katıldı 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 katıldı. Amına koyayım, bu katılan nereye gidiyor? Hacı sen bu oyunu siktin sene bitiremezsin. Kanka şimdi bitirmeyeceğim zaten ya. Ben bunu şöyle diyeyim. Bir 2 saat falan oynadım daha önce YouTube'a video çekmek için. Ondan sonra girdim. Ya bölüm bölüm oynayıp bırakıyorum ben bunu. Çok arda arda oynamıyorum. <clears throat>
You're probably right. And even if we do get off here, what then?
İbneler Discord'daysa onların yanına katılacağım zaten.
We'll have a big
This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Hosea will have a plan.
Careful.
Whoa! You notice how Pearson's had a bottle
Bir shift'e basılı tutsun diye peş peşe gitsin.
as we fled Blackwater? We give the captain 5 minutes to grab the essentials, and he doesn't even bring a crumb of food.
Bakayım kimse de yokmuş. Bunlar uyuyor amına. <laughs> Öyle oynayınca hikayeden anlamıyorsun da ben de PS'de oynuyordum.
We've only been out here a few days and have already got mouths to feed.
Sonra saldım. Xbox aldım, oradan devam ettim. Çok güzel oyun kanka ama ya.
We ain't feeding the O'Driscoll a damn thing. Except maybe that can of salted offal Pearson was kind enough to give us.
The girl, she has a wild look in her eye.
Geri geri oyna. Takıl biraz.
Of course, she lost her husband, her everything.
46 mı olduk lan? Ay maşallah. Gençler hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar.
Well, once we get out of here and we're back on our feet, we'll see.
Bizim ekipten bir kişi aktif, o da Bannerlord oynuyor amına koyayım.
Who knows? Maybe you'll get the O'Driscoll for us.
Adam Bannerlord oynuyor. Kafa trilyon bunlar.
I know who my money's on in that fight. He's weak, but that makes him much more useful. Maybe we can get to them before they get to us.
What is it with the O'Driscolls?
Ben bitti.
You ain't dealt with them? I suppose.
Ha.
We ain't run into them much the last 6 months.
Allah Allah.
I guess because they've been over this way.
Yok.
Yeah, I've heard
Spoiler. Verme ya. Tadı kaçmasın. Oyunun tadı burada.
Let's see if we can find
Ne ayısı lan? Ayı nerede amına koyayım? Ananı sikeyim. Oo dayı.
Real hungry. Stay well back. Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Geri bas. Allah Allah. O ayı var ya bizi çiğ çiğ yer ha. Onurlu kovboy olursan farklı, onursuz o da olursan farklı. Ha. Oradan kaç.
Cut up here. Off.
Bir piçi takip ediyoruz bakalım. O nerede?
Yeah, okay, boy.
Sakin ol oğlum. <clears throat> Ben ayıyı bir kere gördüm, daha göremedim amına koyayım. Nerede o ayı?
We ain't ever talked that much, you and me. How long you been with us now? 5, 6 months?
Something like that.
Bet you didn't expect this.
What?
Any of this. Blackwater mess. Being up here.
Arthur! Ah, sooner or later, a job's gonna go wrong.
Bambara bambara bambara. Ama fiziği de güzel oyun.
I might have moved on.
Şu oyun sayesinde İngilizceyi söktüm abi.
Want me to move?
<laughs>
No, no, not at all. I just
Kanka zaten bildiğim kadarıyla hikayesi harbi uzun süren bir oyun.
running.
For a long time. I'm done with it. Always wondering if something...
Böyle kolay kolay bitirebileceğimiz bir oyun değil zaten.
Still wonder that most nights.
<laughs> I reckon you're okay. This suits me.
Az önce chat'e Arthur Morgan geldi amına koyayım.
Careful!
O ana denk gelecekti.
I could fall in with another gang, but Dutch. You know,
Dandara dandara dan.
Different. Oh, yeah.
Böyle bir sıkıldım ki ama.
Dutch is certainly.
Dur geliyorum dur hadi.
he treats me fair! What do you do?
<clears throat>
And for a fellow with a black father and an Indian mother,
Look out!
that ain't normally the case.
Well, we need you now. More than ever.
9 saat oynadım aralıksız, şimdi oynuyorsun gelmiyor, doydum.
How long have you been with you boys? I ain't been off.
19 saat de aralıksız maşallah yani. Ben yok ya, fazla fazla gidemem.
20 years, something like that.
O şey var bende, bırakma kabiliyeti var bende.
Boy.
20 years?
Yeah.
<clears throat>
He taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea.
Huh. I'm sure.
Dutch saved me.
Muhtemelen biraz daha takılırım burada.
Saved most of us. That's why we need to through this.
Aşk oyun geçerim peşine.
He always sees us right.
Yeah! Whoa!
Karlı yerler sarmıyor oynarken, sıkıldım ben de, sonradan açılıyor.
We'll do for now.
Ya aynen burası şu ara biraz sıkıncı geçiyor oyunun hikayesi.
You have any
She's
Anlamadım bir şekilde. Bir de şey var.
It's...
Evlere giriyorum, evlerin içinden kar geçiyor amına koyayım, çok saçma bir şekilde.
I don't know what Dutch would do if something happened to the Count.
Baktım internetten de kimse de bir çözüm yazmamış ona.
Jack.
<clears throat>
Miserable bastard, but he loves that horse.
Huh. I hope they all make it.
I tried to ride the Count once. Fucked me back in a boy.
Chapter 2'ye geçeceksin. 3-4 görev sonra oradan sonra sarıyor.
Nobody.
Ha. 3-4 görev sonra Chapter 2'ye geçiyorsun diyorsun. Orada başlar diyorsun.
I'm going to claim over here.
Bakalım. Yani şey yapacağız. Ya zaman zaman açıyorum böyle oynuyorum.
Boys!
Ondan sonra gidiyorum. YouTube'a videomu çıkartıyorum. Benim bununla işim bu kadar. <clears throat> Kayıt dışı da oynuyorum tabii. O ayrı bir olay.
Hand these over to Pearson. Oh, and thank you for showing me how to
Kolu takıyorum o kayıt dışı oynarken. Öyle daha iyi oluyor.
It takes a lifetime of practice to master.
Yarısına gidelim. Bak laf yapıyordu. Al sana yemek.
Well, well, well.
Kasaba getirdin. Bunu kasap kurban.
Just drop it down in here.
What a surprise to find a camp rat loitering around in the kitchen.
Is that any way to I feel like we haven't spoken for days.
Baksana şöyle bir problem var. Bulut geçiyor içeriden.
I do my utmost to avoid you.
Why, he loves me, really. It's his sad way of showing affection.
No, it isn't. Now shoot, get lost.
Bilmiyorum PC versiyonunda ya baktım bir kişi yaşamış ama çözüm yazan yok kanka.
Charles is a wonder.
Have a drink, boys. You earned it.
Ha, Allah razı olsun.
What is that?
Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does.
Yes, seems to have done a treat on you.
Oh.
You go rest that hand, Charles.
You'll be fine in a few days.
You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together.
Do I get to skin you?
You're always one with the jokes, aren't you? <clears throat> Come on.
This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later.
You skin help out the floor there.
Ha bir de deri mi yüzeceğiz? Yalıtımsız yapmışlar. <laughs> Aynen. Bütün evleri yalıtımsız yapmışlar herhalde. Ya, sen bize iş çıkartıyorsun ha. Ben yerde niye yüzüyorum oğlum? Masan yok mu bir tane daha? Amına koyayım ya. Kasap olduk yer. O nasıl deri yüzme lan?
Huh.
2 saniyede jart diye.
Not too bad, Mr. Morgan. Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. If you're looking to make a legitimate bit of money, of course.
Ha, diyor. Diyorsun.
Right now, I'm just looking to get off this mountain alive.
Well, if you catch anything else,
Değil mi? 2 saniyede amına koyayım. Çat çat.
Sure.
İş bitti kardeşim, devam.
thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years.
Yeah, well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew for dinner. It's been a tough few days.
Evet, son birkaç gün bayağı zordu, haklı kardeşim. <clears throat> Kaç gün sonra. Ha güneş açmaya başladı lan. Lanmıyor yani. Ha. Şunu salayım ben sana. Sadece şu kısmı salayım. Şuradan gelebiliyorsan gel. Şunu kopyalayabilirsen. Sadece kodu. Son kodu paylaşayım. Oradan gelebilirsen gelirsin.